Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sohbetimize
Tekrar tekrar hoş bulduk. Bu hep olacak.
sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Peki.
Nerede kaldık? En son e, Yunanistan coğrafyasına ufak ufak bu bölümde giriş yapalım diyorum.
Yapalım artık çünkü biliyorsun bu felsefe ve felsefenin doğduğu topraklara da bir bakış atmamız gerekiyor Mehmet Ali.
Şimdi e, baktığımız zaman felsefenin bir tarihi var. Bu tarihi bizim öğrenmemiz gerekiyor mu? Şimdi sanatın da bir tarihi var, edebiyatın da bir tarihi var ama bunlarla biz çok fazla ilgilenmiyoruz. Felsefe tarihi ilgilenmemiz gereken bir konu mu? Bunu biz öğrenmek zorunda mıyız? Felsefe öğrenmek istiyorsak.
Şimdi sorduğun soruda şöyle bir tadilata gidelim önce.
Tamam.
Bir kere edebiyatın tarihiyle uğraşanlar var.
Var.
Sanatın tarihiyle uğraşanlar var. Üniversitelerimizde bir sürü sanat tarihi bölümü.
Ama bir okuyucu olarak ben bunlarla çok ilgilenmiyorum.
Fakat ben senin sormak istediğin soruyu şu şekilde anladığımı düşünüyorum. Edebiyat yapmak için edebiyat tarihine gerek var mı?
Var mı? Evet.
Sanat yapmak için sanat tarihine gerek var mı? Ben çok iyi bir ressam olmak istiyorum. Paletimi aldım, tuvalimi aldım, boyalarımı kurdum.
E zaten bir yeteneğim var.
Yeteneğin zaten doğuştan Allah vermiş vereceği kadar. Çok da iyi bir eğitim almışsın, renklere hakimsin ve oturacaksın, bir resim çizeceksin. Senin sanat tarihine hakim olman gerekmez. Sanat tarihine hakim olduğunda, resim tarihine hakim olduğunda Picasso'ları, Cézanne'ları, Monet'leri, efendim Matisse'leri bildiğinde senin bir ressam olarak vizyonuna katkıda bulunacağı gerçeğini reddedemeyiz. O anlamda söylemiyoruz. Fakat sen resim yapma işinde yetkinleşmeyi istediğinde sanat tarihinde de muhakkak yetkinleşmen gerekir. Muhakkak sanat tarihinde yalayıp tutman gerekir gibi bir zorunluluk önüne konmaz. Ne kadar istersen o kadar ilgilenirsin ve genel kültürüne yaptığı katkıdan fayda da görürsün, ayrı konu. Ama şimdi konu felsefe tarihi olduğunda ki bilim tarihi bu konuda bence çok daha açık bir örnek. Bugünün fizikçisi fizik tarihi hakkında hiçbir şey bilmese de olur. Sana hatta bir yerde okumuştum, ileri düzeyde bir laboratuvarda fizik yapan bir adamın bir röportajına denk gelmiştim.
Geçerliliği yok. Önceki yapılan şeylerin.
Diyor ki üç aylığına sadece uzaya çıksam insem fizik yapamam. O kadar hızlı bir gelişme var ki fizik biliminde artık o laboratuvarlar düzeyinde kaçırırım diyor ipin ucunu. Ama felsefe tarihi felsefe yapmak için son derece önemlidir. Kaldı ki biz felsefe bölümlerinde akademiye girdiğin zaman sistematik felsefe mantığın yanı sıra felsefe tarihi ana bilim dalı da var. Çocuklarımıza, gençlerimize bunu çok iyi şekilde öğretmeye çalışıyoruz ki demek ki felsefe eğitiminin asli bir parçasına dönüşmüş felsefe tarihi öğrenmek. Yani senin burada gönderme yaptığın ayrımı çok iyi anlamamız lazım, çok iyi gözetmemiz lazım. Felsefe tarihi sanat veya bilim tarihi gibi değildir. Felsefe yapmanın bir parçasıdır. Fakat hiçbir filozof Felsefe yapmak için ben felsefe tarihinde uzmanlaşayım, felsefe tarihçisi olayım, felsefe metinleri hakkında kim kimin öncülüdür, kim kimin ardılıdır, hangi kavram nereden doğdu, hangi sorun hangi filozofun başının altından çıktı. Bu konularla ilgili bir filozofun iler tutar bir fikir edinmesine, oturup ayrıca bir bilgi edinmesine gerek yok. Çünkü felsefe yapma etkinliği, eylemi zaten bir felsefe tarihi bilgisini kendiliğinden getirir. Çünkü daha önce de söyledik. Felsefenin yeri neresidir? Felsefenin yeri bugüne dek yazılmış olan metinlerdir. Bu metinleri alıp bunlarla hesaplaşıp bu metinleri kaleme alan filozoflarla bedelini ödeyerek cedelleşip işin içinden sıyrılmayan birinin felsefe yaptım, filozof oldum, felsefe meselelerine el attım, katkıda bulundum deme lüksü yok. Çünkü işin doğası zaten o metinlerle cedelleşmeyi getiriyor. Şimdi burada benim varmak istediğim nokta zaten felsefenin tarihini bilmek, felsefe yapmanın doğal bir parçasıdır. Ayrıca öğretilmesine gerek var mı yok mu? Akademik anlamda evet. Bir insan ben felsefe tarihçisi olacağım. Felsefe kültürüne, felsefe tarihi üzerinden gireceğim ve çocuklarımıza böyle bir bilgi aşılayacağım diyorsa oturup felsefe tarihiyle hususen ilgilenebilir. Ama zaten ben felsefeyle ilgileneceğim. Ben felsefi sorunlara el atacağım, felsefe metinlerinin iyi bir okuyucusu olacağım diyorsa zaten ister istemez bir felsefe tarihçisi olacak. Çünkü daha önce de ifade ettiğimiz gibi ben özgürlük kavramını aldım ve kullanmak istiyorum. Özgürlük üzerine düşünmek istiyorum. Özgürlük üzerine düşünmek felsefe özelinde düşünüldüğünde dedik ya felsefi düşüncenin bilimsel düşünceden farkı nedir diye. Felsefe eğer özgürlük üzerine felsefe bir düşünce gerçekleştireceksen, ortaya koyacaksan ben bu konuda felsefece düşünmek, bir filozof gibi düşünmek ve fikir yürütmek istiyorum diyorsan özgürlük kavramının tarihine hakim olmak zorundasın. Bu konuda filozoflar senden öncekiler neler söylemişler, ne tür bir tartışma içerisinde bunu ele almışlar, problemin bugünkü bağlamı nedir, özgürlük derken neyi kastediyorsun? Pek çok farklı özgürlük tanımları var, özgürlüğün içine girdiği bir takım ayrımlar var. Bunlara ne kadar hakim olursan felsefe yapma etkinliğinde, felsefe sorunlarını ele alma konusunda, onlarda ilerleme sağlama konusunda o kadar yetkinleşirsin. Doğrudan bağlantılıdır. Sanat tarihiyle sanat arasında, bilim tarihiyle bilim arasında olmayan çok doğrudan bir korelasyon vardır. Bu bağlamda evet felsefe tarihini zaten kendiliğinden edineceğiz felsefe yapmak için ve burada da konuşacağız uzun uzun.
Hemen konuyu şuraya bağlayalım. Hazır özgürlükten konu açılmışken. Yunan toplumu özgür müydü? Felsefe neden Yunanistan'da ortaya çıktı? Yunanistan'da ortaya çıkmasının Yunanistan tarihiyle, onların yaptığı savaşlarla, mitleriyle, coğrafyasıyla herhangi bir ilgisi var mıydı? Neden felsefe batıya özgü? Mesela baktığımız zaman diyelim ki Mayalarda felsefe doğdu. Maya uygarlığında ilk felsefe doğdu. Oraya Maya uygarlığının anneannelerini mi benimseyecektik? Onların öğretilerini mi benimseyecektik felsefe yapmak için?
Maya dilinden mi kavramlar alacaktık?
Maya dilinden mi kavramlar alacaktık?
Felsefe Mayaca, Maya uygarlığına özgü bir yolda mı evrilecekti? Biz bugün Platon'dan, Aristoteles'ten bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Yunan dünyasına özgü kavramlar var buralarda.
Acaba bize bunlar yak-, yakın olduğu için mi hani bunu benimsedik hemen?
O zaman Maya çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Yakınlık derken onu biraz açalım. Coğrafi yakın.
Yani coğrafi olarak yakınlık tabii ki.
Şimdi bizim Yunan dünyasına, Türkiye özelinde Yunan dünyasına, eski Yunan dünyasına yakınlığımızın bu sorduğumuz soruyla çok doğrudan bir bağlantısı olduğunu sanmıyorum. Çünkü biz buraya geldiğimiz dönem bellidir. Eski Yunan düşüncesinin ortaya çıktığı tarih bellidir. Onu ayrı bir yere koyarak değerlendirelim.
Şimdi hani e, yeni dünya dediğimiz o dönemlerde biliyorsunuz daha o zamanlar işte e, Amerika kıtası falan keşfedilmiyor. Avustralya, Antarktika gibi kıtalar yok. Mayaların yaşadığına dair bir kanıt yok ya elimizde. Hani yakınlıkta <laughs> eski dünyada yakınlıktan kastım aslında buydu.
Eski dünyada.
Yine iyi kötü bir şekilde savaşlarla, ticaretlerle birbirimizden haberdarız.
Evet.
Ama bu insanlardan bizim hiç haberimiz yoktu. Bilmiyorduk yani.
Evet.
Aslında bahsettiğim bu.
Neden eski Yunan'da çıktı diyor soruyorsun.
Evet.
Valla Mehmet Ali, herkesin sorduğu sorudur. Herhangi bir felsefe tarihi kitabını al, herhangi bir felsefe kitabını al, okullarda okutulan herhangi bir basic düzeydeki metni al, bu soruyla karşılaşacaksın. Neden eski Yunan coğrafyası felsefenin doğumuna ön ayak oldu?
Ha, özgürlük deyince o geldi aklıma. Öz- özgür bir toplum oldu.
İşte sen oradan özgürlükten yola çıkıyorsun. Çünkü cevaplar içerisinde özgürlük de var. Eski Yunan sitesi düşünürlere özgür bir ortam sağlıyordu diyenler de var. Cevaplar pek çoktur, muhteliftir. Ve felsefenin her alanında olduğu gibi bu alanda da çok ciddi tartışmalar var. yirmi beş dakikalık, otuz dakikalık böyle sıkı, hızlı programlarda bu tür böyle büyük meseleleri el atmanın çok handikaplarıyla karşılaşacağız seninle. Sadece bu programda değil, başka programlarda da. Çünkü pek çok mesele konuşulmadan kalacak. Çünkü konuşulması gereken çok fazla şey var.
Bizim yeterince zamanımız var.
Ama evet, zaman içerisinde bunları zaten tabii detaylı olarak ele alacağız ama bu program özelinde düşünecek olduğumuzda eski Yunan dünyasının neden doğduğuna ilişkin pek çok fikirler ortaya atılmıştır.
Bu program olmaz. Başka bir zamanda yine bunlara döneriz tabii ki.
Ve bu fikirlerin hepsinin temelinde Yunan polisinin dönemin diğer politik siyasi tasarruflarından, diğer politik siyasi düzeneklerinden diyelim, enstitüsyonlarından yani kuruluşlarından çok farklı bir düzene sahip olması hep gösterilir. Yani eğer eski Yunan düşüncesi neden felsefenin doğumuna önayak oldu diye soruyorsak burada Yunan polisini önümüze koyup üzerinde uzun uzun düşünmemiz lazım. Çünkü Yunan polisinin yurttaşlarıdır filozoflar. Bak şimdi Platon için felsefenin en büyük amacı, en yüksek amacı neydi diye soracak olursan ki bu konuda zaten bütün Yunan filozofları onunla mutabıktır. Sitenin, polisin kurtarılması, polisin düzeninin kurtarılması, polisin etik anlamda ve felsefi anlamda düzgün bir düzene erdirilmesi meselesi felsefenin en büyük problemi. Platon diyor ki insan aklının ortaya koyabileceği en yüksek eser, en büyük eser, daha büyüğü yok, adil bir sitedir. Adil bir polistir. Bu fikirde Platon'un yalnız kaldığını düşünmeyelim. Bak Hegel'e geliyoruz. Ta on yedinci on sekizinci yüzyıl artık modern dönem filozofuna geliyoruz ve o dönem filozofu da diyor ki insan aklının tekamülündeki, diyalektik ilerleyişindeki en yüksek nokta, erişilebilecek en yüksek nokta devlettir. Şimdi demek ki polisi kurtarmak meselesi sana dert olduysa, bana dert olduysa, Sokrates'e dert olduysa, Protagoras'a dert olduysa kurtarmalıyız siteyi, polisi kurtarmalıyız meselesi eğer felsefenin doğumuna ön ayak olduysa.
Hala günümüzde de bu dert zaten.
Şimdi ben sana soruyorum. O zaman bu polis çok matah bir polis midir? Bu site çok matah bir site mi idi de bu filozofların hepsi onu kurtarmak için cansiperane mücadele verdiler. Şimdi ben sana bir kontra soru sorayım. Sokrates söyler, hepiniz evlenin. Herkesin ağzına pelesenk olmuş laflarından biridir Sokrates.
E karınız diyor iyi çıkarsa diyor mutlu olursunuz diyor.
Hepiniz evlenin. Karınız iyi çıkarsa mutlu olursunuz. Kötü çıkarsa filozof olursunuz.
Filozof olursunuz. Tamam.
Bak demek ki karın kötü çıktığında, aile düzenin bir türlü oturmadığında, ailede saadet olmadığında senin olabileceğin bir tek şey var. Filozof olacaksın sen. E şimdi Yunan polisi eğer sokaktaki Yunan vatandaşını filozofa çevirdiyse, gözünü seveyim, bu polisin doğru dürüst bir düzeni olduğundan söz edilebilir mi ya?
Kesinlikle edilemez.
Bu site çok o özgürdü de, bu site çok demokratikti de, Sokrates'i niye baldına şerbet içirip öldürdüler? Platon neden sabahtan akşama kadar doğduğu, büyüdüğü şehir olan Atina'ya veryansın etti? Niye Aristoteles Assos'a kadar gelerek ders vermek zorunda kaldı? Bak, site problemli bir yer. Yunan sitesi problemli bir yer ve bu sitenin bir şekilde adalete, adil bir düzene erdirilmesi, kavuşturulması gerekiyor. Bu önemli bir problem. Yani eski Yunan düşüncesi bize Yunan polisini vermiştir. Yunan polisinin yanı sıra polisle ilgili sayısız kör düğüm olmuş problemler getirmiştir. Bu problemleri iyi anlayacağız, çözümleyeceğiz ki Felsefenin satır aralarında getirilen çözüm önerilerinin nereye yaslandığını anlayalım.
O ders kitaplarında bize öğretildiği gibi demokrasi,
Şimdi ha ders kitaplarına gelelim. Bak ders kitaplarına gelelim. E tabi Yunanistan'da iyi kötü bir demokrasi vardı ama kimler için? Şimdi siz burada ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kadınlara haklar vermeye çalışıyorsunuz. Kadın hak getire. Kadın evinden çıkmaz. Kadının hiçbir demokratik hakkı yoktur sitede. Kadın sitenin polis düzeninin, eski Yunan sitesinin polis düzeninin tamamen dışındadır. Yabancılar, dışarıdan başka uluslardan gelmiş olanlar, siyahi olanlar, efendim ne bileyim çekik gözlü olanlar, Helen ırkından olmayan insanlar Yunan sitesinde bunların hiçbir hakkı hukuku yoktur. Yunan polisinin nasıl bir polis olduğunu anlayalım. Yunan demokrasisinin nasıl bir demokrasi olduğunu anlayalım. Keza başka Yunan memleketlerinden geldiniz. Onların da bir hakkı yok Atina polisi içerisinde mesela. on iki tane kabile var. Bu kabileler arasında tasnif edilmiştir Yunan sitesi.
yani yurttaş olman bir şey ifade etmiyor o zaman.
Yurttaş olma çok büyük bir şey ifade ediyor. Yunan'ın polisinin yurttaşı olmak muhteşem bir şeydir. Bir bios politikos edinmeni sağlar. Yani yaşamına bir politik boyut kazanması getirir. Eğer bios politikos değilsen sadece biyolojik bir hayvansın. Ama polisin bir parçası olmak istiyorsan yurttaş olacaksın. Yurttaşlık çok değerli ama yurttaşlık sadece belli demoslardan gelen, Yunanlılar kabilelerine, Yunan kabilelerine demos denirdi. Atina'da on iki tane başat demos vardır. Bu on iki demosun üyesi olmak zorundasın. Erkek olmak zorundasın. Özgür olmak zorundasın. Şimdi diyorsun ya sen özgürlük diye. Kardeş sen o on iki demostan doğdun diye, erkek oldun diye o da yeterli değil ha. O da senin yurttaşın.
Özgür olmak.
Özgürlük ne demek? Solon'un döneminde gençler belli demoslardan çıkıyor. Genç delişmen, çok aklı başında, kafası çalışan, geleceği parlak, siteye girebilir, parlamentoda yükselebilir, çok önemli yerlere gelebilir, arkon olabilir fakat parasız pulsuz kalıyor. Zevk-u sefaya düşkün. Gidiyor zenginlerden para alıyor, para alıyor, para alıyor. Bakıyor ödeyemeyecek hale geliyor. Zengin diyor ki, zengin demos üyeleri diyor ki hürriyetini tahdid edeceğiz. Yani hudutlandıracağız, sınırlandıracağız. Sen benim kölem olacaksın. O genç Atinalı erkek Yunan Helen vatandaşlarını köleleştiriyor ve emri altında, tasarruf ve tarassutu altında tutuyor. Paranı ödemedikleri takdirde köle olarak yaşıyor. Hür doğuyorsun, köle olarak ölüyorsun. Solon bu olaylarla başa çıkamadığı için artık bu gençler bir araya gelmişlerdir. Demişlerdir ki biz bu zenginlerin evlerini, mallarını yakacağız, yıkacağız. Yetti artık, canımıza tak etti, ödeyemiyoruz borçlarımızı. Biz de hayat sürmek istiyoruz. Karılarının, kızlarının ırzlarına geçmişlerdir, evlerini basmışlardır, hayvanlarını yakmışlardır.
O zengin Atina demosu üyeleri koşa koşa gitmişlerdir Solon'a, demişlerdi ki kurtar bizi. Ama Solon Şiirler adlı eserinde anlatıyor. Çok az parça kalmış ama dört dörtlük anlatıyor. Demişler ki ya git bu gençlere ver hürriyetlerini, ne istiyorlar bizden? Al hepsini götür onlara ver, aramızı yap, gözünü seveyim demişlerdir. Solon iki çatışan kesim arasında bir sınır taşı gibi durmuştur. Bu ifadeyi özellikle kullanıyorum çünkü kendisi böyle söylüyor. İki çatışan sınıf arasında diyor sınır taşı gibi dikildim durdum diyor, aralarını yaptım. Ama diyor ne İsa'ya yayanabildim ne Musa'ya yayanabildim. En nihayet ben günah keçisi oldum. Herkes bu kez benim üzerime yürüdü yaptığım yasalar nedeniyle diyor. Şimdi sen Atina polisine özgür diyorsun. Özgür olduğu için diyorsun. Demokrasi oldu, oldu, oldu. Bu koşullar altındaki özgürlük özgürlük müdür?
Değil tabii ki.
Paranın çalıştığı özgürlük özgürlük müdür? Şimdi bunun gibi daha pek çok detaylar var. Fakat polisi masaya yatırıp incik cincik etmeden felsefenin neden orada doğduğunu anlayamayacağımız gibi. Polisin felsefeyi doğurduğu doğru olmakla beraber pek de hayırlı bir doğum olmadığını da bunun, yani gerekli bir doğum olduğunu da burada takdir ve teslim etmemiz gerekiyor. Diyelim burada bırakalım çünkü polis dediğin zaman aman yarabbi onun üzerine neler neler konuşmamız lazım da ve konuşacağız da.
Onlara ileriki bölümlerde tekrar tekrar ufak ufak döneceğiz hepsini onların.
Oralara gireceğiz.
O zaman şöyle yapalım. Yavaş yavaş işte Yunan coğrafyasına girdik. Thales.
Hah.
Şimdi Thales'e e,
Nihayet bir filozofun adını andık.
bir Thales'le bir başlayalım. İlk,
Bak şimdi heyecanlandım ha. Şimdi kalbim küt küt atmaya başladı.
ilk filozof, hep merak ederim, Thales mi? Daha önceden herhangi bir filozof var mıydı ya da varsa biz bunu bilmiyor muyduk? Yani Thales neden önemli ve ilk filozof mu? Hep bunu merak ettim. Yani bu işe ilk gönül vermiş bu adam mı? O kadar insan yaşamış coğrafyada, dünya üzerinde. İlk kafa yormuş bu işlere, ilk kafa yormuş adam Thales mi? Bunu çok merak ettim. Bunu da size sormak istiyorum.
Çok şaşırtıcı bir şey değil mi? Mesela ilk fizikçinin kim olduğunu saptamak çok zor.
Çok zor.
Varsa da ben bilmiyorum. Google'lamadım. Ama Google'lanmadıysa yazık edilmiş.
Ya muhakkak birilerini bulurlar. İlk bu diye çıkartırlar sana.
Yani dijital kayıtlara bunu da bir girelim. Yani ilk fizikçi kimdi? İlk kimyacı kimdi? İlk biyolog kimdi? İlk astronom kimdi sorusunu cevaplandırmak çok zordur. Var mı böyle bir cevap bilmiyorum. Ya da ilk fizikçi diye biri varsa Thales kadar meşhur olmadığı muhakkak. İlk matematikçi de böyle, ilk geometrici de böyle, ilk ressam, ilk müzisyen için de aynısını söyleyebiliriz ama ilk filozofu çok iyi biliyoruz.
İlk filozofun kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Diyeceksin ki ya kardeşim görece geç bir dönemde doğduğu için hani müzik çok daha eski kökenlere sahip, resim çok daha eski mağaralara kadar uzanıyor. Şimdi Thales daha görece yeni olduğu için onun saptanması daha kolaydır. Ama güzel kardeşim bizi niye bu kadar enterese ediyor? Niye ilk filozofun Thales olması bu kadar önemli? İlk sanatçı, ilk müzisyen bu kadar önemli değil de felsefe bakımından. Neden Thales önemli sorusu? Bu hakikaten böyle.
Bunu merak ettiğim için size sormak istedim.
Şimdi bu Thales'ten önce felsefe var mıydı?
Thales.
Thales'ten önce filozof var mıydı? Çok cari, meşru bir sorudur. Yanıtlanması gerekir. Fakat yine bu soruda da dikkat edersen daha önce verdiğim cevaplardan birine referans yapmak istiyorum. Bunu da çok seviyorum bu tür geriye dönük bir takım göndermeleri. Çünkü bir arşiv değeri oluşturmasını istiyorum bu konuşmalarımızın ve kendi içerisinde metinlerin ve konuşmalarımıza göndermeler içermesini de önemsiyorum. Bak ne dedik? Geniş anlamda ele alırsak dedik ama dar anlamda ele alırsak dedik. Geniş anlamda ele alırsak dedik yeryüzündeki bütün uygarlıkların felsefesi var. O zaman filozofları da vardır.
E tabii.
Bunu şuna benzetebilirsin. Efendim niye hep Yahudilerden çıkmış peygamberler? Ya canım her milletin peygamberi var deniyor. Sayı da veriliyor. Lakin Kur'an-ı Kerim'de geçenlerin adları bunlar. Ötekiler kimler diye bir takım kestirimlerde bulunabilirsin. İlk felsefeciyle ilgili meselelerde de birazcık bu meseleye istinaden konuşabiliriz, düşünebiliriz. Ama dar anlamıyla, yani bugün bizim icra ettiğimiz disiplinin icapları gereğince düşünürsek o zaman ilk filozofun Thales olduğu bizim tarafımızdan değil. Biz artık dış kapının mandalıyız. Çünkü biz Türkler, ana dili Türkçe olan insanlardan önce Batı geleneğinin zaten ortaya çıkış sürecini inceleyerek bu ismi kendisine saptaması lazım. Ve onlar da buna Thales demişler. E biz de bakıyoruz, ediyoruz. Bugüne kadar Thales'in önüne geçecek, hayır şu filozof daha önceydi diyebileceğimiz bazı isimler. Mesela Walter Kranz diye bir felsefe tarihçisi var. O Hesiodos'ta bir takım felsefi ifadelerin geçtiğini, onun belki bir filozof olarak sayılıp sayılamayacağını, Hesiodos da eski Yunan düşünür, Homeros'tan bir yüzyıl sonra doğmuş ve Theogonia, Ergakai Hemerai gibi iki tane büyük mit yaratmış, mitolojik eser yaratmış çok büyük bir isim.
Nereli bu adam? Hangi bölgede?
Ve çok kısa bir süre önce zaten Thales'in ortaya çıkmasından önce yaşadığı için ona da işaret edenler var ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim kendi bilgilerimden yola çıkarak: Thales ilk filozoftur. Bunu önce bir saptamamız lazım. Ama neden Thales ilk filozoftur? Belki şimdi onu soracaksın, bilmiyorum. Sonraki sorularla bağlantı olarak açarız bunu.
E, tamam. Şimdi Thales'e girdikten sonra peki e, şöyle Benim merak ettiğim konulardan bir tanesi de şimdi benim evimde Hint, Çin, o coğrafyaya ait bir sürü felsefe kitabı var. Şimdi tabii bunların bir felsefesi var.
Hint felsefesi, Çin felsefesi var.
Yunan felsefesinden önce miydi bunlar? Çünkü onların net bir tarihlerini şu zamanda başladı diyemiyorum. Mesela Thales'i, Thales'i diyor, Thales'i diyebiliyoruz.
Tabii ki önceydi.
Thales'in o şu.
Çok eski.
Peki o zaman felsefe ilk batıda değil de doğuda doğmuş olabilir mi?
E, Mehmet Ali, o bağlamı kaçırmayalım. Çünkü az önce geniş anlamda, dar anlamda dedik ya, o bağlamı kaçırmayalım. Dar anlamda benim bugün akademide okuduğum, bildiğim metinlerin etrafında dönen felsefe bağlamında eski Yunan'la başlatmak daha sağlıklı görünüyor.
Tamam.
Ama Hindistan'a, Çin'e bağlayanlar var. Bak şimdi Walter Ruben isimli bir araştırmacı Bilim ve Ütopya adlı bir dergide Hint felsefesiyle Yunan felsefesi arasındaki ilişkileri çok ayrıntılı bir makaleyle, onlarca sayfalık çok detaylı bir makaleyle ortaya koydu ve eski Yunan'daki bütün filozofların aslında bir benzerinin Hindistan'da da olduğunu gösterdi. Kaldı ki ikisinin de Hint Avrupa dili olması ve Yunan mitolojisiyle Hint mitolojisinin birbiriyle taydaş olması, yani aynı tanrılara aslında üç aşağı beş yukarı sahip olmaları, dikkat edersen işte biz Uranos diyoruz, Varuna. Aslında onların hepsinin, mesela biz e, Dyaus Peter diyoruz, Pitar diyoruz, işte Jüpiter, yani Latinlerin Yunanlılardan tevarüs ettikleri, Zeus'un yerine koydukları Jüpiter, Dyaus Pitar adıyla mesela Hint felsefesinde, Hint düşüncesinde, mitolojisinde de var. Şimdi bu türden bağlantıları kurmak her zaman mümkündür. Kurulmuştur bunlar. Ama biz bağlamamızı eğer bugün bildiğimiz anlamda felsefe dediğimiz disipline indirgeyecek olursak, orada eski Yunan köklerine az çok sadık kalmamızda fayda vardır. Çok tavsatmamak adına e, gidişatımızı, bağlamamızı. Ama onlar da yeri geldiğinde konuşulur. Ben arkadaşlarıma, öğrencilerime Hint felsefesini, Çin felsefesini, İran felsefesini çok uzun uzun anlatmışımdır. Onlara da gireriz zamanla.
Onları, onlara tabii zamanla gireceğiz. Bence şöyle yapalım. E, bu programımızı da bu son işte sormuş olduğum işte e, Hint felsefesi var mı, Çin felsefesi var mı, varsa nasıl? Bunu ileriki bölümlere daha detaylı konuşmak üzere sizden sözümüzü alalım. Burada yavaş yavaş bu programı sonlandıralım.
Peki. O zaman tekrar görüşmek üzere diyeceğiz.
Görüşmek üzere hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar hepinize.